Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün işçi problemlerinin birinci videosuyla karşınızdayız. Sıfırda temel attık, bir de artık farklı tarzda sorular görmeye başlayacağız. Şimdi Etkili Problemler kitabını açtım arkadaşlar. Buradan seçtiğim soruları adım adım sizlere çözeceğim. Bazı soruları turboda çözeceğim. Çünkü hızlı çözme metotlarını özellikle göstermek istiyorum. Hazırsanız bomba gibi işçi problemlerine başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz karşımızda. Diyor ki Melih ve Taner bir işi sırasıyla 6 ve 18 güne tamamlamaktadır. İkisi beraber işe başlayıp 2 gün çalıştıktan sonra Melih işi bırakıyor. Kalan işi Taner kaç günde tamamlar demiş bize buradaki kısımda. Şimdi sevgili arkadaşlar, bakın biri 6 günde, biri 18 günde. Şimdi biri o zaman 6 güne tamamlıyorsa bir günde işin 1 bölü 6'sını tamamlar. Diğeri 18 güne tamamlıyorsa bir günde işin arkadaşlar 1 bölü 18'ini tamamlar. Şimdi bu durumda biri 1 bölü 6'sı, biri 1 bölü 18'ini tamamladı. Bu durumda bunlar kaç gün birlikte çalışıyorlar? 2 gün başlayıp 2 gün çalıştıktan sonra 2 gün çalıştıktan sonra geri kalan da Melih işi bırakıyor. Yani şu 6 günde bitiren işi bırakıyor. Taner kalıyor. Acaba Taner kaç gün boyunca 1 bölü 18 daha yaparsa bir tam iş bitmiş olacak. Çok, çok temiz. Çok cool bir çözüm gördüğünüz üzere. Tık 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 tık. Hızlı bir şekilde çözdüm burada kısımda. Şimdi geldik buraya. Şunu 3 ile genişletiyorum. Burası ne oldu? 3 bölü 18 oldu. 4, üst taraf 4 bölü 18 oldu. 2 ile çarptık. Burası kaç oldu arkadaşlar? 2 ile çarptığımız zaman 4 bölü 9 oldu. Şimdi şöyle düşünün. Burası 4 bölü 9 ya. Şurası 4 bölü 9 geldi yani. Şunun sonucu 4 bölü 9 geldi. Şurası. Şimdi buranın da o zaman 5 bölü 9 olması gerekmez mi mantıken? Çünkü 1 olacak ya toplamı. O zaman x kaç olsun burada? X 10 olsun ki 10 bölü 18 5 bölü 9 demektir. Yani o zaman kalan işi 10 günde tamamlamış olur Taner arkadaşımız buradaki kısımda. Şimdi geliyoruz buraya. Diyor ki Nuray'ın hızı Nurten'in hızının 3 katıdır. İkisi birlikte 18 günde yaptıkları bir paketleme işini Nuray 4 gün, Nurten 12 gün çalışırsa işi kaç? Bakın arkadaşlar, şimdi hemen turbo moda geçme zamanı geldi. Turbo moda geçiyorum. Hemen şöyle kaydırarak hışt diye hemen geçeceğim. Hışt, turboya geçtim. Videoyu bile durdurmadım bakın artık. Şimdi diyor ki bana burada kısımda Nuray'ın hızı Nurten'in hızının 3 katıdır demiş. Şimdi ben geliyorum diyorum ki kardeş bunun hızı şurayı sileyim. 3V olsun. Bunun hızı V olsun. İkisinin birlikte 12 günde yaptıklarını. Şimdi yani 3V ile 12 gün boyunca gidiyor. Yani 12 saat boyunca gidiyor gibi düşünebilirsiniz yolu. 3 kere 12. Yani bu 36V'lik iş yapıyor. Bu da V ile 12 gün çalışıyor. 12V'lik iş yapıyor. Yani toplam işimiz aslında 48V'likmiş. Bitti. 48V'lik işimiz varmış toplam. Diyor ki Nuray 4 gün, Nurten 12 gün çalışırsa işin yüzde kaçı biter? Şimdi Nuray 4 gün, 3V ile 4 gün çalışırsa ne oldu? 12V oldu.
Nurten de 12 gün çalışsa Nurten'in hızı V, V çarpı 12. O zaman o da 12V'lik iş yapar. O zaman 24V'lik iş yapılmış olacak. Toplam işimiz 48 değil miydi? 48, 24 yüzde kaçı? %50'si. Bakın olayımız bitti arkadaşlar. Saniyeler içinde şak şak diye olayımızı çözmüş olduk arkadaşlar buradaki kısımda. Geldik şimdi nereye? Geldik buna. Aynur ve Cemal bir işin tamamını 24 günde bitirebilmektedir. Hemen turbo moddan çıkıyorum arkadaşlar burada kısımda. Çıktım hemen. 24 günde bitirebilmektedir. Birlikte işe başladıktan 6 gün sonra Cemile işi bırakmış. Kalan işi Aynur 36 günde tamamlamıştır diyor. Okey. Buna göre işin tamamını Cemile tek başına kaç günde bitirebilir diyor. Şimdi bakın güzel bir soru ama biz de az buz değiliz yani. O güzel soruysa biz de az buz değiliz. Şimdi arkadaşlar zekice düşüneceğiz. Ben bu sorunun cevabını direkt işaretledim. Aslında turbo modda kalsa da olurmuş. Hatta kalsın ya, turbo modda kalsın. Bakın arkadaşlar zekice düşüneceğiz. Şimdi diyor ki ikisi birlikte 24 günde bu işi bitirirlermiş. 6 gün çalışmışlar arkadaşlar. Peki yani geriye kaç gün kalmış? Geriye 18 günde bitirilecek iş kalmış. Çünkü 24 günde bitiriyorlar diye ikisi birlikte 6 gününü çalışmış. Geriye ikisinin birlikte 18 günde bitireceği bir iş kalmış. Sonra diyor ki Aynur sonra Cemile işi bırakmış. Aynur işi 36 günde bitirmiş. Şimdi bakın arkadaşlar. Geriye ikisinin birlikte 18 günde bitireceği bir iş kalmış. Ama bu işi Aynur tek başına 36 günde bitiriyormuş. Arkadaşlar bu durumda diyor ki işin tamamını Cemile tek başına kaç günde bitirebilir diyor. Cevabımız 48. Neden? Şimdi geriye 18 günlük iş kalmış. Aynur 36 günde bitiriyorsa o zaman arkadaşlar Cemile de bu işi tek başına 36 günde bitirir anlamına gelir. Çünkü şöyle düşünün. Biri 36 günde bitiriyor. Diğeri de 36 günde bitiriyorsa zaten yarıya iner süre. Yani şunu demek istiyorum. Mesela iki kişi var. Biri 4 günde bitiriyor. Diğeri de 4 günde bitiriyor. İkisi birlikte kaç günde bitirir? Ne yapacaksın? 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 çarpı x eşittir 1. 1'in azı. O zaman ne olur burası? 2 bölü 4 olur. Yani 1 bölü 2. Bakın ne oldu? X'imiz 2 oldu. Yani o zaman 2 günde bitirir. Yani yarı yarıya inmesi için ben direkt şunu gördüm. Bak 18'den 36'ya çıkmış ya. Heh dedim. 18'den 36'ya çıktıysa o zaman abi bu 36 günde, o zaman diğeri de 36 günde bitiriyor. Yani şunu demek istiyorum. İş kaç günlükse ikisi de eşit hızlı oldukları için belli ki eşit hızlılarmış eşit sürede bitirdiklerine göre. Onun iki katı sürede tek başlarına bitiriyorlar. Diyor ki işin tamamını, iş en başta 24 günlük değil miydi? Cemile 48 günde bitirir. Zaten Aynur da 48 günde bitirir o zaman. Bu durumda hemen çat çat diye olayları çözdüm. Hemen beyin bedava arkadaşlar. Direkt olayı çat çat çözdüm hemen hızlı bir biçimde. Şimdi bu da turboydu. Şimdi turbodan devam etmiyoruz. Turbo yeter. Bu kadar turbo yeter. Bu kadar hız yeter. Hız tutkunu olmaya gerek yok. Geldik buraya. Şaka yapıyorum tabii. Ne kadar hızlı çözersek o kadar hızlı çözeceğiz. Bir işi Nihat ile Suat birlikte 6 saatte bitirebilmektedir. Nihat 4 saat, Suat 2 saat çalışınca işin 7 bölü 12'si bitmektedir diyor. Şimdi arkadaşlar Nihat'ın ve Suat'ın tek başına çalıştıkları zaman ne kadar sürede bitirdiklerini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Birlikteyi biliyoruz. 6 saat. O zaman buna göre biz denklemimizi kuracağız. Hemen kahvemizden bir yudum alalım. Diyor ki birlikte 6 saatte bitirmektedir. Şimdi o zaman 1 bölü Nihat artı 1 bölü Suat birlikte 6 saat çalışırlarsa bir işi bitireceklerdir. Nihat 4 saat. Yani 1 bölü Nihat 4 saat artı Suat da 2 saat. 1 bölü Suat da 2 saat çalışırsa işin 7 bölü 12'si bitiyor. Şahane. Şahane bir durum var. Şimdi ben burada olayları daha da kolaylaştırmaya çalışacağım. Nasıl kolaylaştırmaya çalışabilirim? Vallahi bakıyorum bir şekilde, bir sürü şekilde kolaylaştırmaya çalışabilirim. Şu 6'yı şunun karşısına attım. Yani 1 bölü Nihat artı 1 bölü Suat eşittir 1 bölü 6 gördüğünüz üzere. Devam ediyorum burada. 4 bölü Nihat artı 2 bölü Suat da 7 bölü 12 oldu burada. Şimdi geldik buraya. Şimdi buradan bulacağız olayımızı. Şimdi geldik hemen şuraya. Şuraya, şuradaki kısma gelip şuradaki kısma eksi 2 yazıyoruz. Neden? Çünkü bakın eksi 2 Suat, eksi 2 bölü Suat, burada 2 bölü Suat birbirini götürsün diye. Şimdi biz ne istiyor burada? İşin tamamını Nihat Suat'tan kaç gün önce tamamlar? Yani N'yi ve S'yi bulacağız. İşte eksi 2 ile çarptığım zaman burayı ne oldu? Eksi 2 bölü Nihat artı, yani şöyle yapayım. Eksi 2 bölü Suat eşittir eksi 1 bölü 3 oldu. Çünkü 2 ile çarptım, şu 6 ile götürdüm. Eksi bölü 3. 6'ya bakıyoruz. 4 bölü Nihat artı 2 bölü Suat eşittir 7 bölü 12. Bunları altına topladığımız zaman amacım şunu götürmek. Şunlar birbirinden çıktı. 2 bölü Nihat eşittir. Bakın 7 bölü 12'den 1 bölü 3 çıkacak. Yani eksi 1 bölü 3. Yani eksi 1 bölü 4 bölü 12 mi oluyor? Aynen. Eksi 1 bölü 3 eksi 4 bölü 12 olur zaten. Çıkardığım zaman o zaman ne oldu? 3 bölü 12 kaldı şöyle. Burada. Şunları da sadeleştirelim. Burası kaç kaldı? 1 bölü 4 kaldı. Çaprazı yapıştırdık. O zaman Nihat buradan 8 geldi. Nihat 8'miş. Şimdi Suat'ı bulacağız. Nereden buluruz? Şuradan buluruz arkadaşlar. Nihat 8 ise o zaman 1 bölü 8 ile ben 1 bölü Suat'ı toplayınca 1 bölü 6 ediyormuş. Hemen şunu karşıya attım. Çıkaracağım. 1 bölü Suat eşittir 1 bölü 6 eksi 1 bölü 8. Bunu 4 ile şunu 3 ile genişlettim. Ne oldu? 4 bölü 24, 3 bölü 24. O zaman 1 bölü 24 yani 1 bölü Suat 1 bölü 24 kaldı. O zaman Suat da buradan 24 geldi. Kaç gün önce bitirir diye sormuş. 16 gün öncesinde bitirmiş olur. Gayet temiz bir biçimde soruyu çözdüm arkadaşlar. Hiç hata yapmadan gittim burada kısımda. Geliyoruz buraya. Bir işin tamamını eş güçteki 6 erkek işçi 25 günde, eş güce sahip 6 kadın işçi 50 günde bitirmektedir. Buna göre aynı işi 2 erkek 2 kadın işçi birlikte kaç günde bitirir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın 6 güç var, yani 6 kişilik güç var. Yani 6 kişi 6 kişilik erkek grubu 25 günde bitiriyor. Peki 2 kişilik erkek grubu kaç günde bitirir? Neden? Bakın burada 2 erkek demiş. Bakın kişi sayısı 3'te 1 oranında azaldı. Kişi sayısı 3'te 1 oranında azaldı. O zaman gün 3 katına çıkacak. Yani 75 olacak. Yani ters orantı var aslında burada. Gün sayısı artacak. Yani o zaman burası 75 olacak. O zaman 2 erkek 75 günde bitirilmiş. Şimdi aynısını 2 kadına gelelim. 6 kadın 50 günde bitiriyorsa 2 kadın 3'te 1 neymiş? 3 kadın 150 günde bitirir. O zaman bu da bu işi 150 günde bitirecekler. Şimdi o zaman biri aslında burada iki erkek diye düşünmenize gerek yok. Yani bir ekip var 75 günde bitiriyor. Diğer ekip var 150 günde bitiriyor. İkisi birlikte kaç günde bitirir? O zaman başlıyoruz arkadaşlar. 1 bölü 75 artı 1 bölü 150. Acaba kaç gün bu iş devam ederse bir tam iş biter. Hemen başlıyorum. Şunun paydasını 3 ile 2 ile genişlettim, özür dilerim. Ne oldu? 2 bölü 150. 1 bölü 150'ye toplarsak. O zaman ne oldu? X çarpı 3 bölü 150. Yani o da 1 bölü 50 demektir arkadaşlar. 1 bölü 50 ile neyi çarparsak 1 olur? 50'yi çarparsak o zaman x'imiz 50. İkisi birlikte 50 günde bu işi tamamlamış olurlar arkadaşlar. Buradaki kısımda. Geldik buraya. Eş kapasitedeki 5 işçi birlikte işe başlıyor. Her saatin sonunda 2 işçi işten ayrılıyor. Sonra kalan işçi çalışmaya devam ederek işi tamamlıyor. Bu işin tamamı 6 saatte tamamlandığına göre işçilerden ayrılan kişi olmasaydı işin tamamı kaç dakikada tamamlanırdı diye bize sormuş. Şimdi güzel bir soru. Şimdi biz burada eş kapasitede işçiler var. Bu işçilerden bir tanesi tek başına işi kaç günde bitiriyor biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman bu işçilerden bir tanesi işi tek başına T günde bitirsin. Bir tanesi. O zaman bir işçi T günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü T'sini bitirmez mi? Evet. En başta kaç işçi var? En başta 5 tane işçi var. Bakın o zaman 1 bölü T artı 1 bölü T artı 1 bölü T artı 1 bölü T artı 1 bölü T. Bilerek yazıyorum da yazmama gerek yok aslında. Bunlar 5 işçi. 5'i de 1 bölü T'de bitiriyor. Ve kaç diyor ki işe başlıyor. Her saatin sonunda. Şimdi 1 saat böyle çalıştılar. Devam ediyoruz. 2 işçi işten ayrılıyormuş. O zaman 1 bölü T artı 1 bölü T artı 1 bölü T. Yani ne oldu burası? 3 işçi kaldı. Bir saatte bunlar böyle çalışıyor. Sonra 2 işçi daha işten ayrılıyor. 1 bölü T artı 1 bölü T. Pardon, 2 işçi ayrıldı. 1 bölü T kaldı bir tane. O zaman ayrılınca diyor 2 işçi sonra kalan işçi çalışmaya devam ediyor. İşin tamamı 6 saatte bitiyor. Yani 1 saat böyle çalışırlar. 1 saat böyle çalışacak. Yani 2 saat oldu. O zaman son kalan işçi de 4 saat böyle çalışacak. Ve bunun sonunda bir tam iş bitecek. Şimdi ben bunu hani böyle yapmana gerek yoktu. Şöyle de yapabilirdin. Hani burası zaten 5 bölü T. 5 bölü T. T pardon. Artı 3 bölü T. Artı bakın 4 çarpı 1 bölü T artı 4 bölü T. Yani topladığımız zaman ne oldu burası? 12 bölü T eşittir 1. T'miz buradan ne geldi? 12. O zaman bir işçi bu işi 12 günde bitiriyormuş. T'yi 12 bulduk. Şimdi diyor ki hiç ayrılma olmasaydı diyor. Yani 5 bölü T olsaydı 5 bölü 12 ile acaba kaç gün çalışırsak bir iş bitecekti. X ne oluyor bu durumda? X'imiz 12 bölü 5 oluyor.
5 işçi varken burası yani 1 bölü 12, 1 bölü 12, 1 bölü 12, 1 bölü 12, 1 bölü 12 olacakken. Yani 5, 12 bölü 5 saat. Şimdi kaç dakika diyor? 60 ile çarp kardeşim bunu. Şunu şuna sadeleştir. Kaç? 12. 12 kere 12 144 mü? Evet, cevabımız buradan 144 gelmiş oldu. Olayımızı çözdük. Geldik buraya. Çok güzel bir soru. Ben çok güzel bir soru. Diyor ki Veysel, Taner, Osman bir işi sırasıyla A, B, C saatte bitirebilmektedir. Böyle bir ifade vermiş. Üçü birlikte çalıştığı zaman 8 saatte işin tamamı bitmektedir. Buna göre Osman tek başına işi bitirme süresi aşağıdaki hangisi olamaz diye bize sormuş. Şimdi bence çok güzel bir soru. Neden? Şimdi arkadaşlar bakın 3 kişi var. 8 saatte bitiriyorlar. Üçü de eş kapasitede olsa. Arkadaşlar 3 kişi 8 saatte bitiriyorsa bir kişi 3, bak 3'te 1 neymiş? 3 katına çıkacak süre. 24 saatte bitirir. Yani şu an üçü de eşit olsaydı 24, 24, 24 saatte bitireceklerdi olayları. Ama arkadaşlar böyle değil. Bakın burada iş bitirme süreleri arasında bir fark var. Şimdi bakın kafayı çalıştırın. Şöyle düşüneceksiniz. Şimdi arkadaşlar bunlardan üçü birlikte ya, bunların üçü. Mantıken şöyle bir şey olamaz arkadaşlar. Şimdi burası mesela sallıyorum 23, 23, 24 olamaz. Neden olamaz? Şunu söylemek istiyorum. Çünkü bak şöyle düşün. Buraların biri azalıyorsa, diğeri de azalıyorsa, bu sabit kalıyorsa o zaman burada 8 gün de azalacak mantıken. Yani kişi başı bitirme süresi. Yani belli ki şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Biri 24'ten küçük, diğeri 24'ten küçük, diğeri de büyük. Yani bir tanesinin büyük kalması yani en yavaş olanın 24'ten büyük kalması. Yani üçünü de aşağı indirirsen veya birini indirip ikisi sabit kalırsa bunlar olmaz arkadaşlar. Ya belli ki o zaman şöyle. Yani 24'ün çevresinde içeri girerken bir tanesi de dışarıda kalması gerekiyor ki hani 1 bölü 24, 1 bölü 24, 1 bölü 24 yapıyoruz ya, hani denge oluşsun buradaki durumda. Yani o yüzden aralarından bir tanesi, yani ki en yavaş olan Osman, kesinlikle ve kesinlikle 24 saatten daha büyük sürede yapması gerekiyor. Çünkü diğerleri 24'ün içine de girebilir. Yani 23 gün. Mesela bir tanesi 22 saatte yapıyordur. O da diğeri de 21 saatte yapıyordur. Öteki de 30 saatte yapıyordur mesela. Ama 24'ten geri olacağı kesin en yavaş olanın. Yani o yüzden arkadaşlar burada hangisi olamaz? 22 hayatta olamaz arkadaşlar. Aslında bunu öğretmek isteyen sorulardan bir tanesi buradaki sorumuzda. Şimdi geliyoruz bir sonrakine. Geldik buraya. Dursun ve Hayri yaptıkları işlerle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Dursun'un çalışma hızı Hayri'nin çalışma hızının 3 katıdır. Okey. Yani Dursun biri 3V hızıyla, biri V hızıyla çalışıyor. İşçiler Dursun'un 6 saatte, Hayri'nin 12 saatte bitirebileceği bir iş siparişi vermiştir diyor. Şimdi Dursun'un 6 saatte birer iş siparişi. Evet. Şimdi Dursun 6 saatte bitiriyorsa bak kafayı çalıştıralım arkadaşlar. Dursun 6 saatte bitiriyor ya. 3V ile 6 saat boyunca çalışıyor. O zaman bir 18V'lik işimiz var. Bir de Hayri'nin 12 saatte, bir de 12V'lik işimiz var. Okey. Buna göre işi birlikte yaparlarsa işin tamamını kaç saatte bitirirler? Şimdi toplam işimiz ne kadar? 30V'lik işimiz var. Ha, birlikte yaparlarsa hızlarını toplamayacağım mı? O zaman 4V olmayacak. Yani 30V'lik yolu 4V ile gidecekler. 7,5 saatte yaparlar.
Mükemmel. Dadundan yenmez. Çözüme bak. Hiç riskim yok. İlla da 1 bölü 1 bölü bilmem ne 1 bölü 1 bölü böyle bir şey yazmana gerek yok ki. Yaparım yaparım abi. Ben böyle çözüyorum. Benim de tarzım bu. Her türlü kaçarım. Yani duruma göre bakarım kaçarım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldik buraya. Nihal Hanım iş yerinde içme suyu olarak 1,5 litrelik ve 5 litrelik şişelerden satın aldığı sulardan almıştır. Nihal Hanım 4 günde 6 tane 1,5 litrelik su, 6 günde 4 tane 5 litrelik su tüketimi yapıldığını bilinmektedir diyor. Buna göre aynı anda her iki su şişesinden yeteri kadar alan Nihal Hanım iş yerinde toplam 201 litre su kaç gün içinde tüketir demiş bu kişi. Şimdi bizim temel prensibimiz şudur bu tarz bir soruda. Zaman parametresini eşitlemek. Şimdi bakın arkadaşlar. 4 günde 6 tane 1,5 litre su. Ya 6 tane 1,5 litre su. Yani bakın tane ve litreyi burada karıştırmaya gerek yok. 6 kere 1,5 ne eder arkadaşlar? 9 litre. Yani 4 günde 9 litre su içiyor. 4 tane de 5 litre yani 20 litre. 6 günde de 20 litre su içiyor. Şimdi bakın 4 gün ve 6 gün bu parametreleri eşitleyeceğim. Nerede eşitleyeceğim? 12'de. Yani şunu 3 ile çarpacağım. 12 günde. Bunu da 3 ile çarpacağım. 27 litre. Bunu 2 ile çarpacağım. 12 günde. Bunu da 2 ile çarpacağım. 40 litre. Topladığım zaman bakın 12 günde 27 litre, 12 günde 40 litre ama aynı 12 gün bu arada. Yani 12 günde o zaman toplamda aslında 12 günde bunları alt alta keriz gibi toplamayın çünkü ikisi için de aynı anda geçiyor süre. 12 günde o zaman bunların toplama kadar yani 67 litre su tüketecek. Şimdi 12 günde 67 litre su tüketiyorsa 201 litre su tüketmesi istiyor ya, bunun kaç katı? 3 katı. O zaman bu da 36 günde gerçekleşir arkadaşlar. Bu şekilde zaman parametresini eşitleyerek soruyu kolaylıkla çözmüş oluyorum buradaki kısımda. Geldim buraya. Ali ile size geçen videoda sorduğum sorunun bu sefer de bu hali çıkmış. Çok iyi. Ali ile Selim T-1, Selim ile Cenk T, Cenk ile Ali T artı 1 saatte bitirebilmektedir bir işi diyor. Ali, Selim ve Cenk'in bu işi tek başına bitirme süreleri sırasıyla A, S, C olduğuna göre bunların hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın. En yavaş bitiren ikiliyi bulalım. Birincisi bu. Diğeri bu. Çünkü ne kadar uzun saatte bitirirlerse o kadar yavaşlar. Bu ikisinde de bulunan kişi kim? Cenk. O zaman Cenk en yavaş kişi arkadaşlar. En yavaş ikilide de bulunan kişi Cenk. Cenk en yavaşları bunların. Yani en uzun sürede bitirenleri bu durumda. Siliyorum. En hızlı bitiren ikili kim? Bakın T-1 sürede bitirmiş. Daha hızlı. Ve burada. Her ikisinde de bulunan kişi kim? Selim. O zaman Selim en hızlı kişi. En hızlı kişi ise o zaman Selim en kısa sürede bitiren. O zaman A da buraya. Yani CAS olacak burada. CAS'ımızı işaretlemiş olduk. Bakın çok basit bu tarz sorular. Şimdi o benim geçen video sorum soru da benzer bir şekildeydi. Yani burada En hızlı bitiren ikilide bulunan kim? Orada o zaman ikisinde de bulunan en hızlı bitiren. Diğeri en yavaş ikili de en yavaş bitiren. Diğeri de ortada yer alıyor. Bunu ÖSYM sormayı seviyor bu arada arkadaşlar. Öyle aman bu soruda nedir deyip geçmeyin. Onu şimdiden söylemiş olayım. Geldim buraya. Nalan bir işi tek başına 6 saatte, Azra aynı işi tek başına 9 saatte yapabilmektedir. Nalan işe başladıktan bir süre sonra Azra da işi bırakıyor. İşe başlıyor, özür dilerim. İkisi birlikte çalışarak işin tamamını bitiriyorlar. Yapılan iş 4 saatte tamamlandığına göre Nalan tek başına kaç dakika çalışmıştır diyor buradaki durumda. Biri 6 saatte, biri 9 saatte yapıyor. Şimdi bunu bir düşünelim bakalım. Öncelikle şöyle yapalım. Nalan 1 saatte işin 1 bölü 6'sını, diğeri de 1 bölü 9'unu tamamlıyor. Şimdi 1 bölü 9'unu tamamlıyor. Artı demeyelim. Şimdi öncelikle kim işe başlıyor? Nalan işe başladıktan bir süre sonra. Nalan işe başlıyor. 1 bölü 9. Nalan belli bir saat çalışıyor. Ne kadar çalışsın? X saat çalışsın. Sonra Azra da işe başlıyor. Yani o zaman, pardon, Nalan değil mi ilk başta başlayan? O zaman 1 bölü 6 yazacağız buraya. Şuraya 1 bölü 6 yazalım. Yani Nalan 1 bölü 6 ile x saat çalıştı. Sonra Nalan'ın yanına Azra da eklendi. Ve ikisi birlikte ne kadar çalıştı? Şimdi 4 saat çalışmışlar ya, toplamda 4 saate tamamlıyor. O zaman burası 4 eksi x saat olacak bu durumda. Çünkü geri kalan saatlerde bu ikisi birlikte çalıştı ve bir işi tamamladılar. Şimdi birinci yöntem bu. Buradan denklem bulmaya çalışabiliriz. Başka nasıl çözebiliriz? Yapılan işi 4 saate tamamladıklarına göre. Belli bir saat sonra ikisi bir de gidiyor ve yapılan işi 4 saate tamamlıyorlar. Şimdi vallahi ne yapabiliriz? Hani en hızlı çözüm ne olabilir? Şimdi bu 6 saate tamamlıyor. Diğeri de Azra'da 9 saatte. Hani daha daha hızlı, daha daha hızlı nasıl çözebiliriz? Bir şunu çözelim. Cevabı bulalım buradan. Şimdi geldik buraya. Ne oldu burası? X bölü 10 6. Şurada 1 bölü 6, 1 bölü 9, yani şunu 2, 3 ile şunu 2 ile genişleteyim arkadaşlar. Ne oldu? 3, 2, 5 bölü 5 bölü 18 mi oldu burası? 4 eksi x ile çarpıyorum arkadaşlar bunu. Yani ne oldu? 20 eksi 5x bölü 18. Bunun paydasında da 18 yapalım. 3 ile genişletelim. 3x bölü 18. Bu ikisini toplayacağız. Yani ne oldu? 20 eksi 2x bölü 18 eşittir 1 oldu. O zaman burada üst tarafın da 18 çıkması için x'in 1 olması gerekir. X 1 ise o zaman 1 saat. Nalan tek başına 1 saat çalışmıştır. 60 dakika çalışmıştır. Başka çözülebilir mi? Hani daha daha hızlı. Hani ne olabilir diye düşünüyor insan. Düşünelim biraz. İkisi bir işin tamamını bitiriyorlar. 6 saat. 4 saat. Yapılan iş 4 saatte tamamlandığına göre diyor. 4 saatlik bir etkisi olmuş. 4 saatlik bir etkisi olmuş. Yani biri 1 saat çalışsa geri kalanından şöyle. Vallahi arkadaşlar ben şöyle düşünürüm. Hani nasıl hızlı yapabilirim bunu? Şimdi 1 bölü 6 ile 1 bölü 9 ikisinin birlikte çalıştı ya.
Sonuçta burası 5 bölü 18 oldu. Ama dakikalar tabii tuhaf dakikalar var. 5 bölü 18 oldu. 5 bölü 18 oldu. Şimdi 5 bölü 18 ikisinin birlikte çalıştığında bir saatte bitirdiği iş. Ki ben bunu bir de 1 bölü 6'lık bir çalışma olacak. Yani 1 bölü 6 dediğimiz şey aslında 3 bölü 8'lik bir çalışma olacak. Hani burada bunları yani ben hani şöyle düşünebilirim. Hani buna 3 buna 1 verelim. Hani oluyor bakın şurası 18. 3 katı 15 bölü 18. 3 bölü 18 yani 18 bölü 18 oluyor gibi bir şeyden düşünebiliriz. Ama tabii bu her zaman tutmayabilir. Çünkü dakikalar şıklarda 1 de var, 2 de var, 1,5 da var yani burada böyle sayılar da var. O yüzden hani her zaman tutar diye bir şey yok. Yani bence en garanti sistematik hala şurası gibi görünüyor buradaki durumda. Geldik buna. Adem Tutay. Adem bir işi tek başına 16 saatte. Tutay ise aynı işi 24 saatte bitirmektedir diyor. Adem çalışma hızını %20 azaltıyor. Şimdi bakın burası çok önemli. Bir kere hızını %20 azaltması ne demek? 5'te 1 oranında azaltmak demek arkadaşlar. O zaman ben Adem'in hızını 5V diyeyim ki 5V ile ne kadar sürede yapıyor? 16 saatte yapıyor. Şimdi 5'te %20 azaltırsa yani 5V'den 4V'ye indirirse hızını. Yani 1 bölü 5 oranında azalttı gördüğünüz üzere. İndirirse o zaman bakın hızı azalırsa çalışma süresi artar. Ters orantı var. Yani şuraya x dersek bakın şunların çarpımları birbirine eşit olacak şöyle. Ya burası ne olacak aslında? 20 saat olacak o zaman bu durumda. 5 kere 16 80, 4 kere 20 oluyor. O zaman bunun bu işi bitirme süresi 20 saate çıkıyor. Tutay da çalışma hızını %20 arttırıyor. Tutay'ın hızına da 5V diyelim. 5V ile ne kadar? 24 saatte bitirmek bitirmiş. Bu sefer 1 bölü 5 oranında arttırıyor. Yani 6V'ye çıkarıyor. Şimdi bakın 5 kere 6. Bakın yine 5, 5 kere 24. 120. 6 kere 20 olur. Bu da 20 saate çıkar. Tamam. Bu ikisi aynı anda bir işi birlikte kaç saatte bitirir diyor. Cevabımız 10. Çünkü ikisi de 20 saatte 20 saatte iki kişi de eşit saatte bitiriyorsa ikisi birlikte tam yarıya indirir arkadaşlar. Yani 10 saatte bu işi bitirmiş olur. Bakın hıza göre bakın hızı verdim, hıza göre de değerlendirme yaparım. Gördüğünüz üzere hemen çat çat diye ters orantı mantığını kurarım buradaki durumda. Evet. İşçi problemlerinin ilk videosunun yani birinci sıfırın ardından birinci videosunun sonuna geldik. İkinci videoyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.